Bankadan kredi alma ihtimalinizi yükseltmek istiyorsanız kredibilitenizi ve gelirinizi doğru göstermeniz gerekecektir. Eğer geçmişte herhangi bir kredi problemi yaşamadıysanız, ödemelerinizi düzenli yapıyorsanız zaten çekinecek bir şey yok. Yapmıyorsanız bir an önce ödemelerinizi düzenli hale getirmenizi öneririm. Gelir ikinci konu. Gelirinizi tabii hemen kredi çekeceğim diye değiştiremezsiniz. Ama burada önemli olan doğru geliri bankaya söyleyebilmek. Banka size gelirinizi sorduğunda sıklıkla müşteri kendi gelirini söyler. Halbuki orada size sorulan aslında hane halkının toplam geliridir. Eşinizin gelirini, aynı hanede yaşayan diğer kişilerin gelirini hesaba katmayı unutmayın. Burada belgelenebilir gelir soracaktır. Ama bu soruldu diye belgesiz olan gelirlerinizi telaffuz etmeyi atlamayın. Çünkü bazı bankalar sizin kredi kart hareketleriniz, işte hesap hareketleriniz bunları inceleyerek belgeleyemediğiniz diğer gelirleri de hesaba katmanın bir yolunu bulabilir.